İnce oldu, dur bir.
Duramıyorum. Bakalım.
Evet, aynı boyutta. Bak bakayım şuraya bir. Kameraya tam şöyle durmalısın şöyle.
Bu sesler de ne ya? Seslerden nefret ediyorum.
Nefret. Zeynep'ciğim ne yapıyoruz?
Saçımızı yapıyoruz. Kedelim.
Evet. Kedi modeli.
Efendim, kedi modeli yapar mısınız?
Evet. Küçük hanım yaparım tabii ki. Saçlarınız güzel. Gür. O halde biraz sprey sıkalım. İşimize girelim. Değil mi Zeyno? Saçların acımasın. Şöyle yapalım. Tarak nerede? Şu elindeki tarağı alabilir miyim tatlım?
Ama geri verelim.
Şöyle saçını ayırmalıyım. Çünkü kedi modeli yapacağız. Tamam. Ortadan ikiye oldu mu?
Spreyi alabilir miyim? Efendim?
Ortadan ikiye oldu mu? Bence olmadı. Ver. Bir daha. Ayrıca tarağımız nerede? Aldığını atıyorsun, aldığını atıyorsun. Kayıp her şey.
Sprey alabilir miyim efendim?
Şu dursun.
Efendim sprey alabilir miyim?
Spreyi siz alamazsınız. Sprey benim işim tatlım.
Ama bunu sıkacağım. Çok güzel koksun diye.
Bir saniye. Şurayı iyice şey yapmalıyım ki saçın acımamalı. Al, al spreyiniz küçük hanım. Bir tane lastik alabilir miyim?
Bunlar benim lastiklerim.
Evet, oldu.
Wow, çok güzel oldu.
Evet, bu. Bence de şurayı da şöyle.
Ay mis gibi kokuyor ya. Bu sesler de ne ya?
Durmalısın şöyle.
Seslerden nefret ediyorum.
Nefret bu, nefret.
Seslerden rahatsız oluyorum.
Bir şey söyleyeceğim kız. Zeynep.
Efendim?
Güzel olacak ha. Şöyle dur. Burası ince. Burası ince oldu.
Duramıyorum.
Dur bir. Bak hep heyecanlandırıyorsun beni. Burası ince oldu. Sprey ver küçük hanım. Hı.
Ver spreyimi.
Mersi.
Gördünüz mü benim küçük kurban? Kurbanı tarayacak mı? Taradık.
Şöyle dur. Öyle bakma. Zeynep'im, Zeynep'im.
Pınar'ım.
Aa, güzel dolaşıyor saçların, çok naif. Böyle bir saç görmedim. İnanmıyorum yani, zor işmiş kuaförcülük. Lastik gitti.
Sen iyisin kuaför gerek. Çünkü kızlar şey yapmaz kuaför. Erkekler yapar.
Hayır. Ama evet, en güzel saçları erkekler çıkarıyor. Bu doğru. Onu doğru söyledim. Şöyle durmanı istiyorum.
Duramıyorum.
Durman lazım.
Bakalım.
Evet, aynı boyutta. Bak bakayım şuraya bir. Kameraya tam şöyle düz. Ha. Şöyle geri git biraz. Geri git. Yine paramı alayım.
Ben vereyim.
Ver. Hı. Bakayım. Ay ay ay, çok tatlı.
Beğenmeyi, abone olmayı, zilini basmayı, unutmayın. Hoşçakalın.
Daha güzel söylemek istiyorum.
Ama burada söylüyorum.
Tamam. Like atmayı unutmayın.
Kendini unutmayın. Hoşçakalın.